O sadece Suudi Arabistan'a taşınmadı. Orada taç giydi. Milyar dolarlık anlaşmalardan yapay zeka tasarımı, saraylara, özel eğlence parklarından pırlanta kaplı saatlere kadar Cristiano Ronaldo'nun hayatı artık insanla efsane arasındaki çizgiyi bulanıklaştırıyor. Bu sadece lüks değil, bu bir ulusun yeniden markalaşması ve bu dönüşümün merkezinde ise tek bir küresel ikon var. bir milyar dolarlık anlaşma. Cristiano Ronaldo, iki bin yirmi iki yılının sonlarında Al Nassr ile sözleşme imzaladığında futbol dünyası adeta durdu. Sözleşmedeki rakam bir yazım hatası gibi görünüyordu. Yılda neredeyse iki yüz on üç milyon dolar, anlaşmanın toplam süresi boyunca yaklaşık bir milyar dolar. Tarihte hiçbir sporcu bu kadar yüksek maaş almamıştı. Ne Avrupa'nın para dolu liglerinde ne de Amerika Birleşik Devletleri'nde. otuz sekiz yaşındaydı ve birçok kişi onun artık zirve dönemini geride bıraktığını düşünüyordu. Ama Suudi Arabistan'da onun değeri biçilemezdi. Karşılaştırmak gerekirse, Lionel Messi'nin iki bin yirmi üçte Inter Miami'ye transferi yılda yaklaşık elli milyon dolar olarak değerlendirilmişti. Hisse payları ve sponsorluk avantajları da dahil. Amerika Birleşik Devletleri için bu büyük bir anlaşmaydı. Ama yine de Ronaldo'nun paketinin yanında bir kırıntıydı. iki bin yedide David Beckham'ın L A Galaxy ile yaptığı devrimsel sözleşme bile bunun yanında sönük kalıyor. Ronaldo'nun anlaşması sadece rekorları kırmakla kalmadı. Bir sporcunun değeriyle ilgili ölçüleri tamamen altüst etti. Bu anlaşma sadece futbolla ilgili değildi. Küresel imajını yeniden yazmaya kararlı bir ülkenin dikkatle planlanmış stratejisiydi. Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'ın öncülüğünde yürütülen Suudi Arabistan'ın iki bin otuz vizyonu programı, ekonomiyi petrole bağımlılıktan kurtarıp ülkeyi kültür, turizm ve sporun merkezi haline getirmeyi amaçlıyordu. Ronaldo'nun transferi bir ilan niteliğindeydi. Suudi Arabistan sadece spor etkinliklerine ev sahipliği yapmayacak, onların geleceğini yönetecekti. Ekonomik boyut kadar siyasi mesajlar da dikkat çekiciydi. Bazı eleştirmenlere göre bu, sporla imaj temizlemeydi. Küresel ikonları kullanarak ülkenin dış imajını yumuşatmak. Ancak destekçilerine göre bu tam anlamıyla bir ustalık hamlesiydi. Liglerine benzeri görülmemiş bir görünürlük kazandırıyordu. Ronaldo'nun sözleşmesi nihayetinde atılan gollerden çok, sporu aşan bir markanın sembolik gücüyle ilgiliydi. Yeni Krallık, Suudi Arabistan'daki hayatı.
Ronaldo'nun Riyad'a gelişi bir sporcunun yeni bir kulübe sessizce yerleşmesi değildi. Bu, bir kralın taç giymesi gibiydi. Bir ev yerine şehirdeki Four Seasons Oteli'nde on yedi süit kiraladı, ailesi, ekibi ve güvenlik görevlileri için fazlasıyla yeterliydi. Onun kişisel süiti olan başkanlık süiti, özel yemek salonu, çalışma ofisi ve başkente uzanan manzaralarla donatılmıştı. Aylık maliyeti yaklaşık üç yüz bin dolar olarak bildirildi. Ama Ronaldo için bu sadece geçici bir sahneydi. Birkaç hafta içinde ailesiyle birlikte Riyad'ın en elit semtlerinden biri olan Al Muhammadiyah'taki özel bir yerleşkeye taşındılar. Yüksek duvarlar ve sıkı güvenlik önlemleri ardında Ronaldo Avrupa'da asla sahip olamayacağı bir mahremiyet buldu. Ama esas gösteri daha başlamamıştı. Yaklaşık yüz yetmiş milyon dolarlık bir sarayın inşa edildiğine dair planlar ortaya çıktı. yedi katlı, fütüristik bir malikane ve tasarımında yapay zekadan faydalanıldığı tahmin ediliyor. Planlarda olimpik yüzme havuzları, tam boyutlu futbol sahası, altın küvetli bir spa ve tavandan tabana camlarla çevrili panoramik bir spor salonu yer alıyordu. Bu sadece bir ev değil, kişisel bir anıttı. Kariyerinin ötesine geçmesi hedeflenen bir saray. Suudi Arabistan, onun için bazı kuralları da esnetti. Ülkede evli olmayan çiftlerin birlikte yaşaması yasak olmasına rağmen Ronaldo ve Georgina Rodriguez'e nadir bir istisna tanındı. Geleneklere sıkı sıkıya bağlı bir ülkede Ronaldo'ya yabancıların hayal bile edemeyeceği bir statü verildi. Sadece bir misafir değil, bir istisna. Ev lüksünü aşan hayat, hediyeler, aile ve kültür. Bu ölçekte bir servet sadece mermer ve cam duvarlarla sınırlı kalmaz. Ronaldo için lüks, günlük hayatın her anına sızıyor ve en özel aile anlarını bile şekillendiriyor. Partneri Georgina Rodriguez genellikle bu dünyayı temsil eden yüz oluyor. otuzuncu doğum gününde Ronaldo ona Jacob and Co tarafından özel olarak tasarlanan, pırlantalarla süslenmiş bir G-Shock saat hediye etti, değeri yüz bin doların üzerindeydi. Çoğu insan için G-Shock iki yüz doların altında sağlam bir saatten ibarettir. Ama Georgina için bu, bileğe takılan bir mücevher kutusuna dönüştü. Bu jestler sadece mücevherlerle sınırlı değil. Bir keresinde Ronaldo'ya "Suudi Arabistan'a hoş geldin" hediyesi olarak zümrütten daha nadir bulunan yedi yüz elli bin dolar değerinde bir değerli taş verildi. Bu tür lüks ve statü sembolleri yalnızca kişisel zevkler değil. Aynı zamanda bir işaret, Ronaldo'nun krallıktaki varlığının küresel bir ikon ile onu sahiplenmeye hevesli bir ulus arasındaki ortaklık olduğunun göstergesi.
Çocukları bile adapte oluyor. Kızı Arapça konuşurken görüntülendi, aile ise yöresel geleneklere katılıyor, tobe giyiyorlar, ulusal bayramları kutluyorlar. Eğlence parkları halka kapatılıp sadece çocukları için özel olarak açıldığında verilen mesaj net: Ronaldo'nun Suudi Arabistan'daki hayatı ortama karışmakla ilgili değil, ayrıcalığın tanımını baştan yazmakla ilgili. Gökyüzü, deniz ve kara filosuyla yaşayan bir hayat. Çoğu sporcu için servetin zirvesi bir spor araba ya da deniz kenarında bir villa olabilir. Ronaldo için lüks bambaşka bir düzlemde. Onun dünyası gökyüzünde, denizlerde ve otoyollarda, genelde sadece devlet başkanlarının sahip olabileceği araçlarla hareket ediyor. Havada, Gulfstream G altı yüz elli uçağı onun en değerli mücevheri. yedi milyon dolar değerindeki bu jet, yakıt ikmali yapmadan kıtalar arası on sekiz yolcu taşıyabiliyor. İçerisi hem ofis hem de aileye özel bir sığınak. Ronaldo için hareket kabiliyeti, bizzat özgürlüğün ta kendisi. Denizde ise yirmi yedi milyon dolarlık Azimut Grande yatı aynı felsefeyi yansıtıyor. Mermer kabinleri ve özel mürettebatıyla yüzen bir malikane olan bu yat, seyahat için değil, keyif için tasarlanmış, sahada olmadığı zamanlarda onun Akdeniz'deki sahnesi. Karada ise garajı adeta bir efsaneye dönüşmüş durumda. Bir Lamborghini Aventador, bir Aston Martin D B B dokuz ve üç buçuk milyon dolar değerindeki bir Bugatti Chiron, sadece lastikleri daha fazlasını kaldıramayacağı için saatte dört yüz yirmi kilometre hızla sınırlandırılmış. Hatta bazı söylentiler onu, dünyanın en pahalı arabası olan on milyon dolarlık Bugatti La Voiture Noire ile ilişkilendiriyor. Bu makinelerin her biri sadece hız ya da tasarım değil, birer anıt, Ronaldo'nun zaferlerini statü sembollerine dönüştürdüğünün kanıtı. Ama zaten her şeye sahip olan bir adam daha neyi arzulayabilir? Daha fazla hız mı, daha fazla lüks mü, yoksa sadece dokunulmaz kalmanın yeni yollarını mı? Marka Ronaldo, sponsorluklar ve imparatorluk. Ronaldo'nun serveti sadece maaşla oluşmadı. Uçak, yat ve arabaları onun futbol kariyerinin kupalarıysa, sponsorluklardan oluşan imparatorluğu onları ayakta tutan motor. Sadece iki bin yirmi üç yılında sahada değilken tahmini elli beş milyon dolar kazandı. Marka değerinin tek başına büyük şirketlerle yarışabildiğinin göstergesi. Bu sponsorluklar içinde en belirleyici olanı Nike ile olan ilişkisi. Şirket, Ronaldo ile yalnızca birkaç küresel ikonun sahip olduğu bir milyar doların üzerinde ömür boyu geçerli bir anlaşma imzaladı.
Etkisi iki bin yirmi bir Avrupa Şampiyonası sırasında göz ardı edilemez hale geldi. Bir basın toplantısında önündeki iki Coca-Cola şişesini kenara itip onun yerine su kaldırdığında sadece birkaç saat içinde Coca-Cola'nın piyasa değeri neredeyse dört milyar dolar düştü. Tek bir hareket, tek bir sporcu milyarlarca dolar riskteydi. Sponsorlukların ötesinde Ronaldo kendi markasını da titizlikle inşa etti. C R yedi markası bugün parfümlerden modaya ve hatta turizme kadar uzanıyor. Pestana, C R yedi otelleri Madeira'dan Times Meydanı'na kadar yayılmış durumda. Hayranları için bu marka Ronaldo'yu sadece izlemek değil, onu giymek, onun gibi yaşamak, hatta bir nebze olsun onun yerine geçmek demek. Bu strateji önemli çünkü daha derin bir gerçeği açığa çıkarıyor. Ronaldo, kendini bir futbolcudan küresel bir ürüne dönüştürdü. Diğer sporcular performans yıllarının sınırlılığına bağlıyken, Ronaldo sahadan çekildikten çok sonra bile sürecek bir imparatorluk kurdu. Gayrimenkul üzerinden küresel izler. Ronaldo'nun Suudi Arabistan'daki sözleşmesi manşetleri süsledi. Ancak dünyanın dört bir yanındaki evleri, kariyerinin götürdüğü her yerde anıtlar diken bir adamın daha sessiz hikayesini anlatıyor. Her bir mülk sadece bir ev değil, haritada Ronaldo burada yaşadı diyen bir iz. Portekiz'de ölçek gerçekten şaşırtıcı. yirmi iki milyon dolarlık Cascais Malikanesi sinema salonu, spor salonu, tenis kortu ve çok sayıda garajıyla ülkenin en pahalı konutlarından biri. Lizbon'da yedi milyon dolarlık Avenida'da Liberdade dairesi dahil olmak üzere lüks daireleri var. Madeira, Funchal'da ise Atlantik'e bakan yedi katlı sekiz milyon dolarlık mülkü hem aileye özel bir sığınak hem de memleketinde bir simge yapı. Portekiz'in ötesinde etkisi tüm dünyaya yayılmış durumda. Bir zamanlar Central Park'a bakan Trump Tower'daki on sekiz buçuk milyon dolarlık dairenin sahibiydi. Madrid'de hala kupalarını barındıran yedi virgül iki milyon dolarlık modernist bir villası bulunuyor. Hatta ünün ağırlığından kaçmak istediğinde saklandığı Peneda Geres Ulusal Parkı'nda yer alan üç milyon dolarlık bir dağ evi bile var. Tüm bu mülkler bir portföyden fazlasını oluşturuyor. Bunlar kıtalar boyunca dağılmış hırs anıtları. Her biri cam, taş ve gökyüzüne kazınmış birer hayat bölümü. İnsani kontrast. Rakamlarla göz kamaştırmak kolay. Milyar dolarlık kontratlar, altın kaplı banyolar, otel büyüklüğünde yatlar. Ama Cristiano Ronaldo'nun hikayesinin gerçek ağırlığı başlangıç noktasıyla karşılaştırıldığında ortaya çıkıyor. Portekiz açıklarındaki küçük bir ada olan Madeira'da yoksulluğun kıyısında yaşayan bir ailede doğdu. Kardeşleriyle dar bir odayı paylaştı, bazen yemek atlanırdı, genellikle yalın ayak ya da başkasından ödünç alınan ayakkabılarla futbol oynardı.
Babası yerel bir kulüpte malzemeci, annesi ise temizlikçiydi. Hayatları sıradandı, mücadeleyle doluydu. Ta ki Ronaldo'nun olağanüstü yeteneği parlayana kadar. Bu zıtlık hiçbir zaman silinmedi. Bir zamanlar mütevazı bir evde uyuyan çocuk, şimdi tasarımı yapay zeka ile yapılan bir sarayda yaşıyor. Ödünç ayakkabılarla top oynayan çocuk artık bir apartman dairesinden pahalı arabalara biniyor. Onun hikayesi sadece lüks değil, dönüşümle ilgili. Azmin kaderi yeniden yazabileceğini hatırlatan bir yolculuk. Madeira'nın yalın ayak sokaklarından Riyad'daki altın küvetlere uzanan bu hikaye sadece servet değil, bir dönüşüm planı. Onu sev ya da sevme, şu gerçek açık. Hiçbir sporcu onun gibi yaşamadı. Eğer sen de azmin kaderi değiştirebileceğine inanıyorsan, beğen, yorum yap ve abone ol.